Ayrıldım.
Ne kadar süre ayrı kaldınız?
Valla iki hafta sonra falan Sonat yine yazdı Instagram'dan. Ben hiç şey ama işte bir tane fotoğraf paylaştım. Selam söyle yazdı. Arkadaşlarına <laughs> böyle bir fotoğrafta. O kadar. Selam söyle gülücük.
Söyledim mi?
Söyledim.
İyi.
Onlar da Sonat'a uyuz olmuşlardı zaten.
Üstünde kalmasın.
Hemen aleyküm selam dedim başım üstüme söyledim.
Üstünde kalmasın. İ- i- tabii tabii. İyi ki söylemişsin. Tamam.
Sonra işte hikayelere yazma şey oldu falan.
Yo, altı ay falan ayrı kaldık.
Altı ay.
Yine.
Ama yine arada böyle bir yazışma.
O sırada hayatınıza kimse girdi mi? Sorumluluk da yok. İkinizin de ayrı ayrı girdi.
Ama benim flört yani.
Seninki?
Fil, flört gene.
F F F F flört.
Yalan, yemin ediyorum çok tatlı bir yalancı ya. Ne lazımsa o cevabı veriyor. Ne desem başım ağrımaz, flört diyeyim.
Neyse ki yalan erkek.
Sizinki sevgiliymiş Sonat.
Sevgili. <laughs> Arkasında da duramıyorum.
Çünkü sadece ben anlamıyorum.
Durulacak gibi değil yani.
altı yüz kişi anlıyoruz yani.
Nişan attık o arada.
Ya, <laughs> İnsanlar senin cevaplarına gülüyorlar. Yani anlıyorlar.